Merhabalar. Evin yapımıyla alakalı bir seri çektim ve sonrasında artık peyzajla ve gelişmelerle devam edeceğimi söylemiştim bir bölümde. Bu videoda köpek alanı yapımı, çim alan, araç alanı yapımı ve araç alanının üstüne, otoparkın üzerine bir çatı yapımı ile ilgili gelişmelerden bahsedeceğim ve görüntüleri göstereceğim sizlere. İlk olarak köpek alanıyla başladık. Şimdi burası evin yan tarafından bahçenin arka bahçesine doğru ilerleyen bir 120-130 metrekarelik bir alan. Köpekler rahat etsin, gün içinde çok bunalmasınlar diye, koşturabilecekleri de bir alan olsun diye internetten araştırıp bulduğum Dog Run with a Fence vesaire gibi açıklamalar yazınca bu tarz örnekler görebilirsiniz başka. Ben biraz ekonomik olsun diye elimdeki malzemelerden çalıştım burada. O da 5'e 10'lar. Elimde çimento vardı, kum vardı, taşlar vardı. Onları zemine kullandım. Önce kuyular kazdım buraya. Tel olarak da kümes teli kullandım ben. İnternetten siparişini verdim, geldi. Gayet kullanışlı. Zemine de ot çıkmasın, sürekli otlarla uğraşmayalım diye ama su gitmesini de engellemeyelim diye bir örtü aldım. Düzgün çıkması için genelde ip çektim ben bu direklerin yapımında. Bazıları uzundu. Onları kesmeye ilk etapta uğraşmadım. Sonradan keseyim diye üzerinden ip çektim ve hepsinin boylarını eşitledim. Sol tarafta görüyorsunuz şu anda. Düzenledikten sonra bazı fotoğraflar almışım. Bir düzleyince, her yere bakım yapınca gerçekten güzel görünüyor. Geçip geçip izlemeyi seviyorum ben sonrasında. Bahsettiğim taşlar, yere sereceğim taşlar bunlar. Dere taşı diye geçiyor bu. Çakıl taşları çok keskin oluyor. Aslında görüntü olarak çakıl taşlarını ben daha açık renk oldukları için seviyorum ama bu köpeklerin patileri zarar görmesin, koşuyorlar çünkü biraz ayarsız koşuyorlar, çok hızlılar. Böyle bir taş kullandık ama bundan fazla memnun kalmadık bu yaz özellikle. Çünkü taşlar çok ısınıyor. Onunla ilgili bir gelişme videosu sonra çekeceğim sizler için. Yapacağım burada farklı çalışmalar. Bahsederim ondan da sonra. Örtü sera örtüsü diye geçiyor. Bu geçirgen, suyu geçiriyor aşağıya. Bu yüzden böyle olunca hem toprağa suyun gitmesini engellemiyoruz, hem de çamur ya da birikme olmuyor. İyi oluyor. Ağaçların altına da su gidiyor. Tamamını örtüyle kapattım. Sonrasında da üstüne taşları yaydık. Köpeklerimiz de sevdiler burayı. Merak ediyorlar. Şimdi değişik kokular var tabii orada. Daha derli toplu, güzel bir şekilde görünüyor.
Burada da kümes telini 5'e 10'lara sabitlemek için pul kullandım. Onu da çektim. Pulları telleri sıkıştırmak için kullandım. Üzerinden bir tahta daha atabilirsiniz elinizde malzeme varsa. Hem daha sağlam olur. Ben de bu şekilde bir çözüm buldum. Birçok alternatif yöntemle tabii bunları buraya sabitleyebilirsiniz. Zımba atabilirsiniz varsa elinizde makinesi. Ama ben sağlam olsun diye biraz vida attım. Çünkü Mocha çok hareketli ve çok seviyor alanlardan çıkmayı. Onu bir oyun zannediyor. Sonrasında bu çim alanı yapabilmek için buraya biraz yükselti yaptım ben. Burası yaşam alanımız diye adlandırıyorum ben üst bölüm. Bahçenin ön tarafı, yani verandamızın baktığı taraf. Buraya çim yapacağız. Öncesinde tabii dümdüz bir alan istiyordum. Küçük bir hatıl duvarı gibi geniş bimslerle böyle bir bölüm yaptık biz. Ben seviyorum bahçeyi iki bölüme ayırmayı. Daha geniş kullanım alanları sunuyor o zaman bize. Burada bir erik ağacı var. Erik ağacının bittiği noktadan gene o arkayı düzleyen ustamızla çalıştık burada da. Çim alan için tabii toprak doldurduk falan ama üzerinde çok kepçe vesaire gezdiği için çok sertleşti zemin. Elle, belle, kürekle falan yapılabilecek gibi değildi. Toprağın havalanması ve altının açılması gerekiyor biraz çim uygulaması yapılması için. Bir de çok ot vardı. O yüzden motor komşumuzda var. Onunla anlaştık belli bir fiyata. O çalıştı burada. Basit gibi görünüyor ama cidden adamcağız çok uğraştı. Hatta ilk gün bitmedi. İkinci gün bir daha geldi. Şurada vanalarımız var. Şu sağ tarafta su var. Bu makine alıyor gidiyor. Yani biraz dikkatli de kullanmak gerekiyor. Sağlam bir motor olması gerekiyor. Ve bir anda gezdiğiniz yer hemen dibe ulaşamıyor. Üstünden yavaş yavaş aşağıya doğru inmek gerekiyor. O yüzden uzun saatler sürdü yapması. Ben hızlı hızlı geçiyorum tabii burada. Tamamını gösteremem sizlere. Biraz artık ilerledik. Sağ tarafta vananın etrafını örüyorlar. O çok kullanışsızdı. Dibine su birikiyordu. Oraya öyle bir şey istedim. Sonrasında alttan otomatik sulama sistemi yapıldı burada. Şimdi toprağı düzlüyorlar. Tesviyesi yapılıyor. Kalın kesekler kırılıyor. İnce bir şekle getiriliyor. O yapıldı. Üzerinden silindirle geçildi. Size anlatayım ben. Sonrasında tohum serpiliyor. Tohumlar homojen bir şekilde serpildikten sonra üzerinden ince bir gübre dökülüyor. Gübrenin üzerine silindir çekilmesine gerek yok artık. Çünkü o aralarından çim çıkacak. Bunlar da işte şu anda gübreleri yayıyorlar. Düzgün böyle tertemiz oldu yine. Gayet güzel görünüyor. İnsana huzur veriyor bu hali bile. Ama tabii çamur. Sulamaları deniyoruz burada. Artık hazır çimlerin çıkmasına zeminimiz.
Çok sıcak bir dönemde yaptığım için ve sulamanın basıncı çok iyi olmadığı için, depoda hidroforda olmadığı için ben de ilk etapta sol alt köşeden takip edebilirsiniz. 14 Temmuz'muş şu an. Çimler yeni yeni çıkıyor ama zayıf zayıf çıkıyor. Yani yazın ortasında yaparsanız ne kadar sularsanız sulayın sıcaktan zarar görüyor. O yüzden hiç önermem size. Ben fazla beklemek istemediğim için, bu yapıldıktan sonra farklı işlere geçeceğim için, her şeyin bir sırası olduğu için mecbur yaptım. Sonra tadilat yapacağız diye anlaşmıştık zaten ustamızla da. Görüyorsunuz kel kel kalan yerler var. Bunlar normal. Şu sarı sarı şunların dipleri yandı ve gitti. Gündüz sulandığında da tabii yanabilir bunlar. Ama başka sebepleri de oluyor. Sulama iyi olmadığı için geç saatlerde sulamak gerekiyor bazen. O da zeminin sulu kalmasına sebep oluyor ve bu da mantar oluşumuna yardımcı oluyor. Mantar oluşması hiç istemeyeceğiniz bir şey. Kurtulması zor oluyor. Artık Ekim'e gelindiğinde görüyorsunuz. Çimler çok sağlam bir şekilde çıktı. Biçilecek. Biçildikten sonra daha güzel görünüyor ama delikli noktalar var. Oralarda çok fazla ot çıkmıştı. Onu çekememişim ben. Otlar yolundu. Yerine dolgu yapmadığı için ustamız. Şu an oralar bilek burkulmasına sebep olacak delikler var. Bu ustamız çim biçmeye geliyor. Ben çim biçme makinesi almıyorum. Özellikle ilk evimizde almıştım ve çim biçme gerçekten çok zor bir iş. Makinenizin de çok iyi olması gerekiyor. Ona vereceğim paraya hem vakitten de tasarruf edebilmek için, başka şeylerle de uğraştığım için rica ediyorum. Belli bir ücrete anlaştık. Bölgede bu işleri yapan birisi. Bakın çimler biçildikten sonra bu halde gayet güzel aslında. Ama delikler beni gene de rahatsız ediyor. Ben daha homojen istiyordum. Onu ya kendim çözeceğim ya da ustaya bir şansımı deneyeceğim gelsin diye. Daha alt bir seviyeden baktığınızda daha düzgün görünüyor. Bu taraf otoparkın olduğu taraf. Çimimiz bu şekilde. Alt bahçede de bu yıl 2024 baharında, şu anda Şubat ayındayız. Çalışmalara başladım. Oraları da çekiyorum. Oraya da çok güzel planlarım var. Bostan alanı yapacağım yükseltilmiş yataklardan. Şu an bir tesviyesini yapıyorum oranın. Çok eğik çünkü. Burası genel olarak eğimli bir araziydi biliyorsunuz. Az da olsa. Gene eğimi bozmayacağım oradaki. Çünkü ben bütün suları aşağı tarafta toplamayı düşünüyorum ileride. Büyük bir depo yapıp yağmur sularını da biriktirmek gibi bir düşüncem var. Bakalım çok kapatmazsam bütün alanı. Biraz el işçiliğiyle yapılacak orası. İşçiler yapacak. Çünkü artık makine giremez içeriye.
Çim alan da bu şekildeydi. Şimdi de evin otopark alanının önceki hallerini göstermek istiyorum. Nereden nereye geldik görelim. Düzlenmiş hali bu artık. Tabii bunun öncesinde çok çok süreçler geçirdi burası. Çok yüksek bir ev istemedik biz. Az yüksek de istemedik ama hani düz ayak olsun. Daha hoş bir böyle bir yazlık görüntüsü veriyor. Alt tarafta bir yükselti var. Ev aşağıdan zeminden 40 santim 50 santim civarı yüksekte aslında. Su birikme ihtimali yok. Burası elimizdeki kilit taşlarıyla doldurduğumuz bölümler. Zemine aslında ben farklı bir şey düşünüyordum ama çok fazla kilit taşı vardı elimizde. Kenarlarda birazcık şimşir ağaçları için boşluk bıraktım. Seviyorum o şekilde. Zemin böyle oldu. Sonradan da artık köpekler için özellikle hem yağmurda hem de çok güneşli günlerde biraz yatacak yer sıkıntıları oluyordu. Ayrıca arabayı da korumak için buz tutmasın soğuk zamanlarda ya da dolu yağıyor vesaire bir şey oluyor. Kapalı alan her zaman avantaj. Bir ustayla anlaştık. Elimde şu demirler vardı çoğu. Biraz da ek yaptık. Sandviç panelde çatı malzemesi olarak da sandviç panel tercih ettik. Ustamızla gidip hem bunun üzerine ya da altına ekstra bir malzeme koymak gerekmiyor. İçi dolgulu çünkü bunun. Öneririm. Çok güzel bir malzeme. Maliyetten kurtarıyor aslında. Hemen hemen diğer altına OSB kullandığınızda üstüne şıngıl yaptığınızda olanla aynı fiyata geliyor. Boyasını da yaptı ustamız. Ankara'da demirci arayan olursa çok rahat bir şekilde öneririm size. Ustamız mühendis gibi anında her hesabı yapıyor. Ne kadar malzeme gerekiyor. Çok da naif bir insan. Hazır bu şekilde oldu çatımız. Otopark alanı, köpek alanı diye adlandırdığımız evin sol tarafı. Sağ taraftaki panel çiti de ben kapatmıştım. Böyle bir alan oldu. Gayet kullanışlı, bizim işimizi görüyor. Köpeklerin ayakları çamur olmuyor. Buraya da sonradan unuttum bu ağaçların ismini. Leylandi benzeri roket ardıç, evet bunlar roket ardıçlardan diktim. Çok güzel kokuyor bunlar. Limoni servi alacaktım ben buraya ama bunları sonradan tanıdım. Bilmiyordum bu ağaçları. Hem koyu renk seviyorum. Koyu gövde üzerine koyu yeşil. Onlardan diktim otopark alanının yanına. Burası da giriş alanımız. Burası 120 santim genişliğinde. Özellikle yaptım. 120 santimlik bir seramik düşünüyorum ileride buraya. 60 santime 120'lik burası. Aralarında da derz boşlukları bıraktım. Çim derzi yapacağım. Çimle bağlantılı bir şekilde olacak. Şu görmüş olduğunuz tahtalar. Durdurayım burada. Tahtaların olduğu yerlere çim halı var. Köpeklerimizin yattığı şimdi. Onu alırken buraya da malzeme almıştım. Onları kullanacağım. Çimle bağlantılı bir şekilde görünecek. Bu şekilde bir video hazırlamak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki videoları kaçırmamak için abone olun lütfen. Kolay gelsin.